Demek güne hazırlanıyorsunuz. Burası sauna gibi. Biraz temiz hava iyi olur. Aa! O sert rüzgar da nedir böyle? Aa! Neredeyse camdan düşecektim. Ya ne demezsin. Neden böyle bana bakıyorsun? Çok ayıp. Ay! Neden bana söylemedin Bella? Saçımı da yeni yapmıştım. Aptal rüzgar. Bu işe yarar mı acaba? Şu küçük kıllara baksana. İlk olarak fırçaya saç spreyi sık. Sonra dağılmış saçları geriye tara. Biraz sprey müdahalesi onları yerlerinde tutar. Kendimi yeni biri gibi hissediyorum. Saçını nasıl bu kadar çabuk düzelttin? Rimel fırçalarının bu kadar kullanışlı olduğunu kim bilebilirdi? Yeni bir gün, yeni bir güzellik rutini. Biraz zaman alabilir ama güne hazırlanmak rahatlatıcı olabilir. Bu elbiseyi nereden aldın Vicky? Yalnız saçına biraz bir şey yapsan iyi olur. Biraz basık baksana. Ne? Ben de saçlarım iyi gününde sanıyordum. Al kendin bak. Ah, olamaz. Saçlarım kafama yapışmış gibi. Keşke biraz daha hacimli olsa. Şu kıskaca bir bakayım. Bu sorunumun çözümü olabilir. Kıskacı şöyle tak. Ve biraz saç spreyi sık. Kıskacı çıkar ve işte saçın tamam. Ellerine biraz tara ve düzelt. İşte saçların hacim kazandı. Biraz saç spreyi işi nasıl da değiştiriyor. Bu dahice bir taktikti Vicky. Oo, benim kaçmam lazım. Acaba benim saçım ne kadar hacim kazanır? Güzel. Uzun bir güzellik uykusundan sonra dolanmış saçlarına güzelden başka her şey denilebilir. Ay. Hey Vicky, oradaki aloe vera bitkisine ne dersin? Bir aloe vera yaprağını al ve masaya yatır. Bıçakla yaprağı ortadan boylu boyunca kes.
Ay, parmaklarına dikkat et. İçindeki jeli bir kaşık yardımıyla çıkar. Şu müthiş malzemeye bak. Aloe vera jelini elinle al. Gidip parçalayıcıya at. Karışıma bir kaşık dolusu Hindistan cevizi yağı ekle. Şimdi hepsini karıştırma zamanı. Karışımı bir kaba dök. Elinle bir öbek alıp saçlarına parmaklarınla yedir. Saç diplerine sür. Tüm saç bununla kaplansın. Saçını topla ve bırak tedavi etki etsin. Şimdi 30 dakika zaman öldür. Olmadı mı daha? Ah, zaman geldi. Duşa girip karışımı tamamen durula. Yakında daha fazla videomuzu seyretmek istersen videoyu beğenmeyi unutma. Saçını her zamanki gibi kurut. Ne yumuşak. Oo, bu müthiş saçlı kız da kimmiş? Dolaşma yok. Her kız bilir ki iş hazırlanmaya gelince en zor şey saçları yapma kısmıdır. Pekala, hadi saçımı kıvırayım. Önden mi başlıyorsun? İyi düşündün Amy. Acaba bugün yeni elbisemi mi giysem? Ay, anlaşılan elektrik akımı Amy'nin saçını yaptı bile. Ah, Amy saçın. Tamam Amy, bunu düzeltmenin bir yolu olmalı. Bu eski çorap işe yarar mı? Aslında evet. Önce büyükçe bir tutam saç alıp diğer saçlardan ayır. Şimdi çorabı kıvırmak istediğin tutamın ortasına bağla. Sıkı olsun. Şimdi kalanını çorabın sarkan kısmına sar.
Kolay değil mi? Ucuna ulaşınca saç lastiğiyle bağla. Diğer tarafı da yapınca aslında işin bitiyor. Şimdi sadece beklemek kalıyor. İstenen dalga büyüklüğüne de bağlı tabii ama bir saat yeterli olur. Pekala. Hadi sihiri ortaya çıkaralım ha? Ya çoraplarla yapılan dalgalar maşayla olanlardan daha mı iyi oldu ne? Merak etme mi yangın söndürücüyü? Aa! Saç yapmak çok daha kolay görünüyor değil mi hanımlar? Senin de Lana'nınkiler gibi uzun nefis saçların mı olsun isterdin? Sofya, saçımın üstüne oturuyorsun. Ay! Uzun bir saç müthiş görünebilir ama en basit durumlarda bile sorun yaratabilir. Sırt çantanı takarken mesela. Yeter. Artık dayanamıyorum. Sanırım artık saçlarımdan kesin olarak kurtulmanın zamanı geldi. Lana, yo! Müthiş saçlarını neredeyse keseceğine inanamıyorum. Nedenini biliyorum ama o muhteşem saçlarını kesmene izin veremem. Hey, tulumuna taktığın şey ne? Bu bir kurdele mi? Bir saniyeliğine alabilir miyim? Son günlerde uzun saçların zorluk çıkarıyorsa işleri değiştirecek şu tiyoyu dene. Önce kurdeleyi boynundan geçir ve arkada saçlarına bağla. Ve saç boyunun 4'te 3'ü kadar aşağı kaydır. Sıktıktan sonra saçların uç kısmı yukarıdaki kısmın altında kalacak şekilde yukarıya kaldır. Sonra başının üstünden bağla ve fiyonk yap. Böylece herhangi bir sorunla karşılaşmadan yeni bir kısa saç modelin olur. Lana gerçekten harika görünüyor değil mi? Lana yeni saçının bu kadar güzel göründüğüne inanamıyorum. Tüm görünümünü bir eşarpla değiştiriverecekken kim güzellik salonuna gider ki? Cumartesi sabahı geldi ve gidip yepyeni 20 dolarımı harcamanın tam zamanı. Yalnız onu arka cebine sokmadan önce oradan bir kere paranı çaldırdığını hatırlıyor musun? İyi de çanta taşımak istemiyorsan parayı nereye koyacaksın? Hey, tam ne yapmam gerektiğini biliyorum ve çözüm bunca zamandır saçımda duruyormuş. Bekleyin millet, hemen dönüyorum. Saç lastiğini mükemmel bir para saklama yerine dönüştürmek için şunun gibi küçük bir makas al ve dikişi aç. Bundan sonra kumaşı küçük bir delik oluşturacak şekilde aç. Bak, artık gizli bir cebin var. Şimdi yapışkanlı cırt cırt al ve açıklığa yapıştır ki gerektiğinde açıp kapayabilesin. İki tarafına da şöyle birer parça yapıştır. Görünmesini önlemek için kumaşla iyice ört. Son olarak saklamak istediğin miktardaki parayı alıp ince bir şerit halinde katla. Şimdi de lastiğe sokup sıkıca kapa. Böylece çanta veya kalın bir cüzdan taşıyacağına saç lastiğini takar ve gitmeye hazır olursun. Evet, işte şekerci de geldi. Sofya'nın şansına nakit para elinin altında.
Aman parayı elinde tuttuğunu kimse görmeden saklamayı unutma. Tam sığdı. Sonra onu hemen saçına tak ki içinde para olduğunu anlaşılmasın. Bu saç şekli milyon dolar değerinde ya da içinde ne kadar saklıyorsan artık. Günlük kardiyomuzu da yapmışız. <laughs> Hava da amma sıcak ya. Şu saçlarımı ensemden uzaklaştırayım biraz. Hey tokam. Of ya, bu hafta kopan 10. tokam bu. Merhaba sevgili buklelerim. Sizin de Olivia gibi gür kıvırcık saçlarınız varsa, saçlarınızın mükemmel olduğunu ama bazen onlarla uğraşmanın çok zor olduğunu bildiğinize eminim. Oh, ne demek istediğimi gördünüz mü? Böyle basit şeylerle kontrol edilemeyecek kadar güçlüler. Evet, kıvırcık güzellikler. Bu videomuz sizler için. Ay ne güzel bir şapka böyle. Aa, bir sıkıntın mı var Olivia? Saçlarım kıvırcık diye kafam olduğunun 2 katı büyük gözüküyor. Hadi ama geri ver kafama. Tamamdır, azıcık düzelteyim. Ah, at kuyruğu. Hı hı. Bu cidden çok zor ya. Saçlarından görebiliyor musun ki? Ne yazık ki kıvırcık saçlı insanlar şapka takınca pek rahat edemezler.